Evet, şu an Eyfel'in en tepesine geldik. üç yüz metre yukarıya çıktık. Şöyle aşağıdan gördüğünüz gibi karınca misali. Rengin şurası bir meşhur alan daha. Şöyle te- tekneler var. Yağmur da bir yandan acayip. Şöyle en sondayız. Gördüğünüz gibi. Sorry. Rüzgar var acayip. Şöyle üç yüz altmış derece bir olay burada. Şöyle.
You hold those, I get three more.
Sorry.
Chicago? Utah. Utah, yeah.
Utah'tan gelmiş gördüğünüz gibi. Duyduğunuz gibi daha doğrusu. Şu da tur teknesi. Turluyorlar. Hava rüzgarlı, soğuk ve yağmur olmasına rağmen gördüğünüz gibi şöyle ee, bayağı insan var üst katta. Alt katlar daha daha kalabalık haliyle.
Donc si on va là-bas.
Oo, güzel görüntü. Şöyle, şöyle başladığımız noktaya doğru gidiyoruz. Instagram fotoğrafçıları, sosyal medya üreticileri hepsi burada. Uuu, şöyle bak, kar gibi gidiyor vallahi ya yağmur. Kar mı yağıyor bu kadar yüksek? üç yüz altmış dereceyi tamamladık.